Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Bumper Car e, adlı oyunu oynuyoruz. Bu oyunda çarpışan araba olup birbirimizi aşağı itiyoruz. Yani şu aşağıdaki gördüğümüz map'te şöyle. E, aa, farklı bir map seçilmiş bu arada. Normal yol seçilmiş. Biraz önce farklı bir map vardı. Her neyse. E, <clears throat> şimdi ilk defa girdim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bir beceri diyor. Tamam, ta- takın diyor. Takalım. Taktık. Görev var. Görev, aa, bir şey olmuş. Neyse, günlük görev gelmiş. Tamam. Ee, dükkan var burada. İşte Game Pass'ler var. Şimdi aa üç tane döndürme hakkımız var arkadaşlar. Hemen bir tanesini basalım. Ee, ne olacak? yüz para, tamam. Döndürmek, bir tane daha döndürelim. Ve bir tanesini de videonun sonunda döndüreceğim. Hadi bakalım. Ne gelecek? yirmi para, tamam. İyidir yirmi para da. Şu anda araçlar, aksesuarlar. Ben hiçbir şey yapmadan bir gireceğim. Oyun içine gir diyor. Hadi bakalım. Bismillah. Girdik geldik. Tamam. Arkama, aa ben arkama böyle bir şey gelmiş ama galiba herkes de var. Evet. Herkes de var. Gel bakalım buraya. Anam. E ben girdim buraya. E ben buraya girdim. Tamam. Hop bum. Ne oluyor şimdi? Hop bum. Anlamadım. Hop. Aa, arka, arkamızdaki tavşanı mı öldürmeye çalışıyoruz ki, anlamadım. Neyse, şuraya bir girelim biz. Hop. Hop, bu hızlı. Aa, bu nitroya bastı ilk önce ama ben ondan önce davranıp arkasından vurdum. Ne yapıyorsun ya? Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Neyse neyse, dur bakalım. Ben insanlarla savaşmak istiyorum. O yüzden gidiyorum. Gidemiyorum. Git. Ve öl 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 öl. Anam, o da beni attı. Tamam. Şurada hediye kutusunu alayım, bir şey verdi. Halloween şeyi var. Her yerde Roblox'un Cadılar Bayramı'nın güncellemesi. Hop. Öldürdüm. Ha, buradan tekrardan şey aldım. Ne bu, anlamadım, neyse. Ben gidelim. Hop. Bum. Hop. Ha, gitti, ben öldürdüm. <laughs> Ben götürdüm. Yalnız çok iyi geldi. Hop. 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 Bum. Bum. Hop, ben git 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 patladı. Ah be, düştüm be. Olsun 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 olsun. İyiydi, tamam tamam tamam. Ee, bir daha gidebiliyor muyum? Galiba evet, gidebiliyorum. Hadi bakalım. Ben gidelim. Aa, havuç, o ne? Bir şey alıyoruz, bilmiyorum da. Hemen girelim oyun içine, tamam. Tekrardan girdim. Hop. Şimdi hızlan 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 hızlan. Biraz önce başka bir adam yüzünden ben de öldüm ya. Burada böyle bir, bir şey var. Değişik bir şey. Tam anlamadım. Nasıl bir şey be? Çekil şuradan. Adam beni öldürüyor. Ay, ne öldüm ya. Anlamadım gitti.
Buraya bir ateş gibi bir şey yapıyor. Hmm, tamam. Şimdi o zaman hemen şöyle koş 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 koş. Bu arada bu oyunlar da yeni çıkmış galiba. Biz yokken ya Roblox kapalıyken. Şu anda ben bir V P N'le girdim. Hop. Hop. Hemen hızlıca geri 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 geri. Belki bir şey yapabilirim. Hop hop. Abi çekil şuradan ha. Tamam. İyi iyi. Şu an ben havucumu bıraktım. Para, ha, para veriyor. Tamam. Havuç buraya bırakmamız gerekiyor. Ve para veriyor ondan sonra. İyi iyi, iyi mantık iyiymiş. Lan ne oldu? Abi bu adam nasıl bir şey ya? Hile var. Ha yok ama. Adamın önünde ateş makinesi var. Tamam. Araç varmış. Araç ne? Seviye bir. Yükseltelim abi. Yeterli araba parçası yok. Aksesuarlardan ne var? Dur bakayım. Aksesuardan ne var? Ee, el yapımı iki aksesuar ile üret. Neyse daha galiba bir şey yetmiyor paramız. Neyse. Ee, o zaman tekrardan başlayalım. Aa, ödüller gelmiş bu arada. Tamamlandı diyor. Ha, tamam. Aldım. Hadi bakalım. Bunlar yeni çıkan oyunlar olduğu için çok popüler değil şu anda. Abi bomba mı var adamda? Evet bomba varmış. Hemen kurtulduk abim. Hop. Hemen git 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 git. Koş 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 koş. Hemen. Abi şu adamı öldürün ya. Şu adamı öldürün ya. Vallahi. Şunu gitsin şu adam ya. Hop koydum tamam. Param ver kardeş, verdi. Hop ver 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 ver. Hop. Abi adam gitmiyor. Gıcık etti. Gitti tamam. E sonunda gitsin abi, adam neydi öyle tank gibi. Bakayım buralarda bir şeyler var mı? Ha, araba parçası var şu parçalar. Ha. Aa tamam. yüz paraya bir şeyler alabiliyormuş. Aa tamam. Aksesuar olarak hepsini yap dedi, bir şeyler verdi, bilmiyorum. Değişik bir şey. Ee, buradan ben tam mantığı anlamadım ama. Yükselt. Sür. Ha, sür dediğinde burada sürebiliyoruz. Evet, aa ikisini de taktım tamam. İyi, ikisini de taktık. Daha güçlendik. Ve şöyle hemen girelim buraya. E ben geldim tekrardan. Hop. Şimdi hemen oraya gidip para bırakmam gerekiyor. Anam aman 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 ve hem map yenilendi. Tamam arkadaşlar. Map'i yeniledik. Şimdi bakalım. Ha bu direkt tamam. Bu direkt dalmalı yani. Para kazanmıyoruz burada. İyi. Hop. Abi yalnız bu adam çok hile ya. Abi herkes çok iyi arabası var. Benim berbat arabam var. Anam bu arada arkadaşlar Car Crushers diye bir oyun da var. Onu da tatilde canlı yayında oynayacağız. Haberiniz olsun. Yani canlı yayın, canlı yayınımıza da gelin dokuz kişi. Ay pardon yirmi bir kişi. <coughs> Hop gel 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 gel. Adam öldü ya. Adam öldü. Şuna ben arkadan bir şöyle bir vurayım. Hop tamam. Abi git şuradan ya. Git ya. Aha. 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 Allah'ım. Allah'ım. Anam. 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 Adam. Uy. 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 Ya şu adamı hiç sevmiyorum. Ah. Vuramadım. Gel. Öl. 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 Koş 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 koş. Hop.
Abi şu kızı alın lan. Abi koş. Abi koş. Abi koş. Abi benim de canım çok azaldı bu arada. Hop. Hop bum. Ah ben de öldüm. Tamam tamam tamam. Ben kaybettim. Olsun olsun olsun. Bakayım bir, bir şeyler var mı? Yok. Şuradan böyle menüye bakalım bir en iyisi arkadaşlar. Festival dükkanı varmış. Ne var burada? Hmm. Tamam arkadaşlar, burada şey parayla parça alabiliyormuşuz. Bin, ooo, bin Robux'a bir şey alabiliyormuşuz. İyiymiş. Neyse arkadaşlar, o zaman bir daha girelim hadi bakalım. Bu ne? Öldürdü mü? Kimi kimi öldürüyor kardeş? Durun bir ya. Hop gel gel gel. Hop. Uy. Abi şu kız çok kötü ya. Git git gel gel gel. Bum. Abi dur dur dur, ben başka birine dalayım. Abi hop fake. <laughs> Çok güzel fake'ti. Bu arada harbiden zor oynanıyormuş mobilden. Onu fark etmiş oldum. Mimik ölmüş, mimik. Oğlum mimik korku oyunu değil miydi lan? <laughs> Neyse. Abi hayır. O adama gidiyorum. Hayır. Dur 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 dur. Heh, drift attım. Abi şu kızla biz kafayı taktık birbirimize ya. Vurup vurup duruyoruz. Oğlum kız git ya. Hop bu. <laughs> Oğlum adamları kudurtuyoruz ya. Kudurtma. Kudurtma makinesi. Anam yanıyorum. Yanıyorum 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 yanıyorum. Abi bir şerefsiz geliyor. Abi. Buz donduran adam. Onu öldür. Yakan adamın yanına gelin. Yakan adamın yanına gelin. Beni çabuk söndür söndür. Buz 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 söndür. Ah söndür. Abi nasıl oluyor abi? Elementaller karıştı. Abi böyle bir şey yok. Dur dur dur. O adama dalmayalım da bari başka birine dalmak bak. Heh eyvallah, beni dondur ya. Ya yeter artık, yanıp yanıp durmayayım ya. Gel bari sen de yan ya. Of yanmıyor bu da. Tamam. Hop. Hop drift. Oy harikayım. <laughs> Abi ama çok güçlü ya herkes. Hop. Aha. Aha. Çabuk atak. Atak. Son atak şansım. Vur abi, ölmüyor. Ölmedi. Abi gel lan şuraya çabuk. Çabuk. Çabuk nitro. Çabuk. Ne varsa kullan. Abi can az. Bas nitroya bas. Nitro Allah. Fake geldi. Olamaz olamaz olamaz. Adamı öldürecekler. O benim o, o benim kilimdi. Nerede benim kilim? Gel. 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 Öl. Abi öl artık. Abi öl artık. Abi ölmüyor. Mal. Mal, mal ölmüyor. Hop git. Git git. Abi muz adam git şuradan. Muz adam. Muz adam çekil. Muz adam Allah seni. Muz adam. Bu benim kilim. Gel. Ölmüyor. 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 Abi. Abi benim kilimi çaldılar. Kilim çalındı. Arkadaşlar kilim çalındı. Abi öldüm. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Harbiden bayağı zor bu arada ya. on altın aldık tamam arkadaşlar. Ee, doksan üç altınımız var. Ye- yeniden takın diyor. Her şeyi taktık mı oğlum biz? Taktık her şeyi ya galiba, aynen taktık. Ama ben aksesuar istiyorum. Bir, bir bana biraz önce bir şeyler çıktı. He, bundan çıkmış. Efsane bir şeyden iyi. Hop gelin abi sizi öldüreyim, siz benim bir neyse. Hadi bakalım son turumuza da girelim. Birazdan şarkımızı açacağız. Bu bölümün sonuna geleceğiz. Bayağı iyi ya, iyi. İyi gidiyoruz. Ya çocuk. Ya uf. Bırak abi ya. Adam yedi yirmi dört oyunu oynamış. Tabii ben daha yeni Roblox'a girdiğim için. Aman aman abim. Aman. Öl. Öl. Öl artık. Öl artık. Abi çok zor kayıyor. Çok zor oynanıyor. Anam. Anam dur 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 dur. O benim kilim. O benim kilim. O benim kilim. O benim kilim. <laughs> Oğlum o dille birbirimize nasıl yaptık öyle la bu? Hop bu. <laughs> Yine koyayım. Ay, yakıyor bizi, yakıyor. Git Allah seni. Git. Bu arada bir şey söyleyeyim. Harbiden eğlenceliymiş. Abi yanıyorum. Abi. <laughs> Çok eğlenceli ve kaybettik arkadaşlar. Olsun, ilk bölümün sonuna gelelim. Eğer çok sevilirse devam edeceğim. Ama gerçekten zormuş arkadaşlar. O zaman bakayım başka bir şeyler alabiliyor muyum diye şu araba parçalarını. Ee, satın al. Evet arkadaşlar. Yeterli altınım yokmuş. Şuradan anam yanlış yere. Ee, videonun başında dediğim gibi sonunda açacağım demiştim ve tekrardan tıkladım. Hadi bakalım. yirmi altın abi, tamam açabiliyoruz arkadaşlar. Tamam o zaman son bir parça açalım ve artık videomuzu bitirelim. Açtım. üç tane şey verdi. Tamam arkadaşlar. Araçlardan yükseltelim. Yükseldi. Tamam arkadaşlar, yükselttik. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk bölümün sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.